Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Territorial oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet, bu oyunu anlatmam gerekirse kısaca ülke fethetme sanatı diyebilirim. Evet, başlayacak birazdan. Bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Ya aslında bunun videosunu önceden çekecektim ama şöyle bir sıkıntı oldu. Ben çektiğimde abi ilk olarak ilk ses çok kötü çıkmış videoda. İkinci olaraksa şey neydi hani ben de gece geç saatinde çektiğim için hani işte böyle kötü nasıl atayım ses kalitesi çıkmış yine aynı zamanki gibi. Bundan dolayı üçüncüye tekrar çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Birçok kişinin aslında bu uygulamayı, oyunu sevdiğini düşünüyorum. İsterseniz bunun da serisini çekebilirim. Eğer hadi isterseniz. Evet, ilk fethimizi yapıyoruz. Yapıyoruz, yapa yaptık. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Sen de gel. Gel seni de yiyeyim lan. Şu anda gayet iyiyiz. Şu anda iyi kurtardık. Adadı lan, oha. Abi hadi size ayran benim gücünü göstereceğim lan size. Ya abi üç tarafımda çok ayrı güçle çevrili yalnız. Dur acaba bir saldırsam karşılık verebilir miyim? Ya tezgah lan bu. Kaybettim. Çok kötü kaybettim hatta. Evet, neyse başka bir tane yapalım. O Afrika. Afrika olacakmış buradaki. Tamam, Afrika'yı severim. Güzeldir. Aa, bu seferki tüm dünyaymış. Ben Afrika olacak zannettim. Tamam, en rahat nerede kasılırız abi? Şurada kasılırız en rahat. Tamam, hadi başlayalım. Bence en rahat burada kasılırız. Ama birinciyiz. Birinciyim. Aha, gel sen. Evet, şu anda bölgemdeki en büyük güç galiba benim şu anda. Şuraya bir Kıbrıs'a bir çıkarma yapalım abi. Evet.
Evet. Dur ben şuradan bir çıkarma yapayım en iyisi. Lan tezgah bu. Tezgah. Lan hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Abi işbirliği yapak abi işbirliği yapak. Lan. Oha geri alıyorum lan. Lan geri. Ah be. Hadi şurayı da alayım. Evet. Lan. Ya abi beni bir salın ya. Neyse. Ya beni bir salın abi ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğenirseniz bir sonraki videolarda bu seriyi de devam ettirebilirim. Bay bay.